Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alp Deniz. Bugün bana yorumlardan en çok sorulan konu başlıklarını belirledim ve bunları cevaplayacağım. Bu konu başlıkları: hangi alışveriş sitesinden alışveriş yapmalıyım? Rödaj süresi nedir? Dışarıdan rulman bulunur mu? Yoyo yağı bulma, ip nereden alınır? Ve en iyi başlangıç, orta ve profesyonel seviye yoyo hangisidir? Yoyo yağı nereden bulunur? İki çeşit yoyo yağımız vardır. İnce ve kalın olarak değişir. Türkiye'de yoyo yağı alabileceğiniz tek yer Armağan Oyuncağın şubeleridir. Ama maalesef bu iş biraz şansa kalmıştır. Çünkü internet sitelerinde satılmıyordur. Bazı Armağan Oyuncak şubelerinde yoyo yağı mevcuttur. Raflarda, standlarda bulabilirsiniz. Onun dışında yoyo yağını nereden temin etmeliyiz? Yabancı yoyo mağazalarından alabiliriz. Biraz pahalıya gelecektir ama tek yol budur. Onun dışında da yoyo yağlayıcısı olarak Zippo benzini öneriyorum, eğer yoyo yağına ulaşamıyorsak. Peki yoyo ipini nereden almalıyız? Yoyo ipi adı altında ipler yine Armağan Oyuncak mağazalarında satılmaktadır. Yine yanlış hatırlamıyorsam internet sitesinde yok ama birçok Armağan Oyuncak şubesinde yoyo reyonunda, raflarda ipler mevcut bildiğim kadarıyla. Oradan alabiliriz ama daha uzun polyester, performansı daha yüksek ipler istiyorsak yine yabancı yoyo mağazalarını tercih etmeliyiz ya da aliexpress.com'dan alabilirsiniz. Bir diğer sorulan soru da dışarıdan rulman alabilir miyiz? Rulman satan yerlerden yoyo rulman alabilir miyiz? Eğer yoyonun rulman yatağına, ölçülerine uyuyorsa ve rulmanın kalınlığı yoyonun axle'ının uzunluğuna uyuyorsa elbette alabiliriz. Ama hiçbir zaman yoyo rulmanı adı altında satılan rulmanla aynı performansta olmayacaktır. Birçok arkadaş yorumlara yazmış. Yoyo'yu atıyorum yerde az dönüyor, dönmüyor ya da ele hemen hızlı geliyor diye. Bunun birçok sebebi olabilir. Bunun sebepleri kalitesiz yoyo olabilir. Kalitesiz rulman olabilir. Bakımsız rulman olabilir. İpin yanlış takılması olabilir. Sizin el becerinizdeki yetersizlik olabilir. Ama genelde en kronik sorun rödaj süresi sorunu oluyor. Yani bir arkadaş yeni bir orijinal yoyo alıyor. Genelde all day yoyo oluyor bunlar. Ve az döndüğünü, dönmediğini söylüyor. Rödaj süresi nedir? Rödaj süresi mekanik bir olaydır. Mekanik parçalarda gerçekleşen bir olaydır. Bir parçanın maksimum performansı verebilmesi için belli bir süre kullanımdan geçmesi gerektiği anlamına gelir. Yani siz o yoyoyu sabırla oynamaya devam ederseniz, yerde bol bol döndürürseniz rulmanın performansı zamanla açılacaktır ve istediğiniz verimi alacaksınız.
Peki yoyoları nereden almalıyım sorusuna gelecek olursak, Türkiye'de sadece Auldey marka Blazing Teens yoyolar mevcut. Alması kolaydır ama performansı diğer markalara göre daha düşük bir firmadır genel olarak. Armağan Oyuncak mağazalarından alabilirsiniz ve birçok Türk internet alışveriş sitesinde de mevcuttur. Onun dışında diğer markalara nereden ulaşırız? Tabii ki yoyo alışveriş sitelerinden, yabancı yoyo alışveriş sitelerinden ulaşabiliriz. Ama onun dışında daha ucuz, daha pratik bir şekilde gelmesi için aliexpress.com'u kullanabilirsiniz. Ben yoyolarımın çoğunu aliexpress.com'dan alıyorum. Özellikle birçok Magic Yoyo, bütün Magic Yoyo modellerine aliexpress.com'dan ulaşabilirsiniz. Ben de aliexpress.com'u çok sık kullanıyorum. Diğer markaları da oradan temin ediyorum. Onun dışında da yurt dışı alışverişi tecrübeniz yoksa hepsiburada.com'u öneriyorum. Neden? Çünkü hepsiburada.com'un bir sistemi var. Sizin yerinize yurt dışından yoyo'yu alıyor. Sizi gümrük işleriyle, yurt dışı işleriyle uğraştırmadan size direkt aracı olarak veriyor. Tabii biraz daha pahalıya gelmiş oluyor. En çok sorulan soru ise hangi yoyo'yu almalıyım? Bana en uygun yoyo hangisidir? En ucuz yoyo hangisidir gibi sorular. Tabii bu sorunun yanıtı tek bir yoyo olamaz. O yüzden seviyelere göre ayırdım. Başlangıç, orta ve profesyonel seviye olarak ayırdım. Tabii bu gördüğünüz yoyolar en uygun yoyolar diyemem. Bu yoyolar sadece benim elimde olan ve tecrübelerime göre hitap ettiği seviyeye en uygun olan yoyolar. Fiyat, kalite, performansı da en iyi olan yoyolar. Şimdi bunları açıklayacağım. Başlangıç seviyesi için en çok önerdiğim yoyo Auldey Blazing Teens'in Bipolar serisidir. Pembe olan Bipolar A, yeşil olan Bipolar B, mavi olan Bipolar C olarak satılmakta. Sadece renkleri ve şekilleri farklıdır. Onun dışında performansı ve içindeki rulmanı tamamen aynıdır. Bu yoyoyu önerdiğim kitle ise yoyo eline daha önce hiç almamış kişiler, yoyoda kendine çok fazla güvenmeyen kişiler, sıfırdan yoyoyu tecrübe etmek isteyen kişilerdir yani. Neden bu yoyoyu öneriyorum? Plastiktir, çok ucuzdur, yeterince kalitelidir, dayanıklıdır ve direkt olarak Türkiye'den alabilirsiniz. Orta seviyeden en çok önereceğim yoyolar ise bunlardır.
Magic Yoyo K1, Neptune ve Lone Wolf. Neptune ve Lone Wolf'ü Türkiye'den alabilirsiniz. Türkiye'de satılmaktadır. Markası Auldey'dir. Orta seviye yoyolar genelde unresponsive'dir ama çok sert atıldığı zaman, hızlı dönerken sert bir şekilde ele çekildiği zaman yine ele gelebilir. Bir nevi responsive ve unresponsive arasıdır ama aslında unresponsive'dir tabii ki. Bu yoyolardan öncelikli olarak önerdiğim Magic Yoyo K1'dir. Neden? Tek kötü yanı yurt dışında satılmasıdır. Yani yurt dışından almanız gerekir. Onun dışında yanlarında hopstick'leri vardır. Neptün'ün de var ama fabrikasyon değil. Bunu ben taktım. Yani yanlardan tutarak oynayabilirsiniz. Profesyonel seviye hareketleri kolayca öğrenebilirsiniz. Basit bir yoyodur. Bind hareketine karşı hassastır. Yani profesyonel yoyolara kıyasla bind hareketini biraz daha kolay yapabilirsiniz. Diğer orta seviye yoyolarda olduğu gibi. Plastiktir. Uygun fiyatlıdır. Dayanıklıdır. Eğer Magic Yoyo K1'e ulaşamıyorsanız Lone Wolf ve Neptune'da aramayı deneyebilirsiniz. Ama orta seviye olarak Magic Yoyo K1'den daha çok verim alacağınızı düşünüyorum. Profesyonel seviye olarak da en çok önerdiğim yoyo Magic Yoyo'nun T serisidir. Birçok yorumda da cevap olarak yazdığım yoyo budur. Peki neden Magic Yoyo'nun T serisini öneriyorum? Alüminyumdur. Ağırlığı gayet güzeldir. Verimli bir yoyodur. Yerde uzun süre döner. Yoyo kalitesi ve rulman kalitesi fiyatına göre çok çok iyidir. Yani ilk kez profesyonel yoyo alacaksanız gözünüz kapalı Magic Yoyo'nun T serisinden bir yoyo'yu alabilirsiniz. Tek farkları renkleri ve şekilleridir. Bipolar yoyolarda olduğu gibi. Performansları ve rulmanın tamamen aynıdır. Onun dışında önermek istediğim yoyolar ise Türkiye'de satılan Auldey'in iSpeed ve Luminous yoyosu. Bu yoyolar da Auldey'in en üst seviye yoyoları denilebilir. Kişisel olarak kendimi profesyonel anlamda çok geliştirdiğim yoyolardır. Daha kolay bir alım istiyorsanız bunları da Armağan Oyuncak şubelerinden bulabilirsiniz, alabilirsiniz. Tek sorunu bahsettiğim gibi Auldey yoyolarda rödaj süresi denen bir şey var. Genelde Auldey markasında oluyor bu. Yani ilk aldığınızda elinize gelebilir, az dönebilir, şaşırabilirsiniz. Ama belli bir süre oynadıktan sonra, rulman açıldıktan sonra performansı gayet yüksek bir yoyodur.
Ek olarak önermek istediğim bir yoyo var. Magic Yo'nun V6 Locus yoyosu. Bu yoyonun bir özelliği var. Aldığınızda yoyonun içinde responsive rulmanı ve küçük axle'ı oluyor. Ek olarak bir kutunun içinde de unresponsive profesyonel rulmanı ve uzun axle'ı oluyor. Sadece bu yoyoya özgü bir şey değil. Magic Yoyo'nun bazı modellerinde de mevcut. İşlevsel anlamda iyi bir şey. Neden? Bu yoyoyu alırsanız isterseniz responsive modda, isterseniz unresponsive modda oynayabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bu video kafanızdaki soru işaretlerini giderebilmiştir. Yine de ek sorularınız olursa yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Bu videoda önerdiğim alışveriş siteleri reklam amaçlı değildir. Herhangi bir kar amacı gütmemektedir. Tamamen benim kişisel olarak kullandığım alışveriş mağazalarıdır. Onun dışında amacım abonelik ya da beğeni toplamak değil, yoyo hakkında Türkçe ve profesyonel içerik hazırlamak.